Herkese selam. Bugünkü videoda sizlerle paylaşmak istediğim çok özel şeyler var. Bundan yaklaşık 9 ay önce kabin amiri oldum. Peki hangi süreçlerden geçtim? Hangi aşamalardan geçtim? Hangi testlere girdim? Kaç yılda kabin amiri olabildim? Bunlarla ilgili yaşadığım tecrübelerim, deneyimlerim ne varsa sizlere aktarmak istiyorum. Bununla ilgili çok fazla soru geliyordu. O yüzden ben de sizlere yardımcı olacağını umduğum için böyle bir videoyu çekmeye karar verdim. Bir önceki videomda da belirttiğim gibi aslında iki tane önemli kriter var. Dil seviyesi ve eğitim seviyesi. Kabin amiri olabilmek için de mutlaka üniversite mezunu olmanız gerekiyor ve aynı zamanda iyi derecede İngilizce bilmeniz gerekiyor. O yüzden size bir önceki videoda bunu ayrıntılı bir şekilde açıklamıştım. Bu işe girebilmek için belki yeterli seviyede İngilizceniz olabilir ama girdikten sonra mutlaka kendinizi geliştirmeye devam edin. Kabin memuru olduktan sonra, yani işe başladıktan sonra ortalama olarak söylüyorum, yaklaşık 5 yıl sonra kabin amiri olabiliyorsunuz. Bunun belirli kriterleri ve sınavları oluyor. Onları başarıyla tamamladıktan sonra artık kabin amiri olarak uçabiliyorsunuz. Yıllardır uçup emek harcadığınız bu işte sonucunda tabii ki böyle bir statüye gelmek herkes ister. Peki ben bu süreçte neler yaşadım, hangi aşamalardan geçtim, hepsini böyle sizlere tek tek açıklayacağım. Umarım sizler için de bir faydası olur. İlk olarak şöyle söyleyebilirim ki 4 yılımı tamamladıktan sonra artık zaten böyle bir kabin amiri olma isteği başlamıştı. Çünkü o kadar emek harcadıktan sonra belirli bir statüye gelmek istiyorsunuz. Bunun için de belirli bir sıralama var. Yani şirkette bir seniorite listesi var ve oradan zaten kendinizi görebiliyorsunuz. Önünüzde kaç kişi var, ne kadar zaman sonra kabin amiri olabilirim. Oradan aslında takip edebiliyorsunuz. Benim önümde de çok az kişi kalmışken tam şirketin kabin amiri işe alım süreçleri tamamen değişti. Yani yepyeni bir sınav sistemi geldi. Herkes konuşmaya başladı, işte sınavlar nasıl olacak, süreçler nasıl olacak derken şirketten bir mail aldım. Aşamaları açıklayıcı bir şekilde anlatan, işte yetenek sınavı olacağı, dil sınavı olacağı ve aynı zamanda bizim kabin memuru kitabımız var. Ondan da 100 soruluk bir test sınavı olacağına dair böyle bütün aşamaları açıklayıcı bir mail aldım. Ve sonrasında tabii ki direkt böyle öğrenci modunda çalışmaya başladım. Her ne kadar yıllardır bu işi yapmış olsam da, tecrübeli ve deneyimli olsam da bu süreçlere hazır olmak sizlere de her zaman söylediğim gibi çok önemli. Ne kadar bilgili olursanız olun mutlaka hazır olmanız gerekiyor. O yüzden ben de aylar öncesinden çalışmalara başladım. Yani neler yaptım? Bizim kabin memuru el kitabımız Türkçe ve İngilizce olarak bulunuyor. İngilizce sınavına gireceğim için İngilizcesine de baktım. İngilizce mülakat aşaması iki aşamalı olarak olacaktı, yazılı ve sözlü olarak. Sözlü aşamasında 20 dakika boyunca günlük hayatınızdan başlayarak uçak içinde yaşanan durumlara kadar konuşmanız bekleniyor. Ondan dolayı da kabin memuru el kitabını İngilizce olarak inceledim. Aslında sizlere de daha önceki videolarımda anlattığım gibi İngilizce mülakat aşamalarına nasıl çalışırsınız vesaire onları açıklamıştım. Aslında onların hepsini ben de uyguladım. Yani tekrar öğrenci oldum. Neler yaptım? Önce neler sorulabilir? Bunları bir not çıkardım. Ve sonrasında da her gün mutlaka düzenli olarak 20-25 dakika boyunca bu soruları böyle kendim cevap vererek mülakattaymış gibi aynı şekilde uyguladım. Bu neyi sağladı? Bunu her gün yaptığınız zaman, yani Diyelim ki sizin 20 dakika boyunca mülakatta konuşmanız gerekiyor ve siz her gün ondan öncesinde işte 25 dakika, 30 dakika bir alıştırma yapıyorsunuz. Bunu her gün yaptığınız zaman gerçek mülakatta kendinizi daha rahat hissediyorsunuz, daha rahat konuşabiliyorsunuz ve hazır olmuş oluyorsunuz en önemlisi. Çünkü heyecanın etkisiyle de biliyorsunuz ki daha farklı reaksiyonlar gösterebilirsiniz. O yüzden sizlere de bunu daha önce açıklamıştım. İngilizce mülakatlara girecek olan arkadaşlar eğer böyle heyecanlanıyorlarsa mutlaka notlar çıkarsınlar. Neler sorulabilir, zaten bunlar çok genel şeyler. Sizler de heyecanlanıyorsanız bunu mutlaka uygulayın. Gerçek anlamda mülakatta kendinizi çok daha rahat hissediyorsunuz ve yapabileceğinizin en iyisini yapmış oluyorsunuz aslında. Benim bu uyguladığım taktik bana bunu sağladı. Her gün bunu uygulayarak kendimi buna alıştırdım, kendimi buna hazırladım ve mülakatta yapabileceğimin en iyisini yapmış oldum. İngilizce aşamasını bu şekilde tamamlamış oldum. Yetenek testi de aslında nasıl olacağını hiçbir şekilde bir fikrim yoktu. Sadece internetten biraz araştırdım, yetenek testlerini inceledim. Hatta evde kendim uyguladım farklı farklı testleri, neler çıkabilir diye. Ve sonrasında sınavda da aslında çok da farklı bir şey çıkmadı. İnternette araştırdıktan sonra ve uyguladıktan sonra faydasını kesinlikle gördüm. Son aşama olarak da işte kabin memuru el kitabından 100 tane soru sorulacaktı. Bütün bölümlerden sorulacaktı. Tabii ki de bütün işte kitabı tekrardan okudum, tekrardan inceledim. Önemli yerlere not aldım, göz gezdirdim. Ve bu birkaç aylık süreçte tamamen buna fokus oldum. Her gün bununla ilgili çalışmalar yaptım. O yüzden de sınavda kendimi çok daha rahat hissettim. Peki bütün aşamaları geçtik, sınavlara girdik. Hepsi olumlu sonuçlandı. Sonrasında sizi neler bekliyor? Sonrasında şirketten olumlu bir mail alıyorsunuz. İşte sınavları başarıyla geçmişsinizdir diye kabin amirliği eğitiminiz başlıyor. Eğitimde de aynı zamanda bütün konuları tekrardan görüyorsunuz. Tekrardan sınavlara giriyorsunuz. Onlardan da mutlaka başarılı olmanız gerekiyor. Yani böyle uzun bir süreç yaşıyorsunuz. İşte sınavlara giriyorsunuz, başarılı oluyorsunuz. Ardından sizlere eğitimler planlanıyor. O eğitimlerde de tekrardan sınavlar olup onları da geçiyorsunuz ve liderlik eğitimi alıyorsunuz aynı zamanda. Çünkü artık kabin memuru olarak değil, kabin amiri olarak uçtuğunuz için, bir ekibi yönettiğiniz için nasıl bir lider olmalısınız, neler yapmalısınız, bunların da eğitimlerini görüyorsunuz. Tüm sınavlar bitti, eğitimler bitti, kabin amiri oldunuz. Bitti mi? Hemen oluyor musunuz? Hayır, olmuyorsunuz. İlk önce 2 tane gözlem uçuşu yapıyorsunuz. Sonrasında da bir tane bir çek uçuşu yapıyorsunuz. Yani bu nasıl oluyor? İki tane gözlem uçuşunuzda siz hiçbir şekilde görevli değilsiniz. Sadece kabin amirini gözlemliyorsunuz. Neler yaptığını görüyorsunuz birebir. İki kere böyle bir uçuş yapıyorsunuz, gözlem uçuşu. Sonrasında da çek uçuşu yapıyorsunuz. Bu ne oluyor? Yani siz kabin amiri olarak, görevli olarak uçuyorsunuz.
Başka bir kontrol kabin amiri gelip sizi denetliyor. Sonrasında da uçuşun sonunda başarılı olursanız da kabin amiri olabiliyorsunuz. Böyle biraz uzun, heyecanlı, çok az stresli bir süreç ama gerçekten çok güzel duygular. Kabin amiri olana kadar gerçekten ben de çok heyecanlanmıştım. Özellikle ilk uçuşlarımda. Çünkü kabin amiri oluyorsunuz, okeyleniyor ve ilk uçuşunuz, siz gidiyorsunuz, ilk defa amir olarak uçacaksınız vesaire. Bunlar hem çok güzel duygular hem de çok heyecanlı. Tabii ki buna da alışmanız birazcık zaman alabiliyor. O yüzden her zaman hep her yeni şeyde kendinize biraz zaman tanıyın. Kendinizi çok fazla yargılamayın. Biraz aslında akışına bırakmanız gerekiyor. Ve sonrasında da zaten her şey tık tık ilerliyor ve normal rutinine kavuşuyor. Kabin amiri olduktan sonra neler değişti diye sorarsanız, benim için aslında olumlu yönde birçok şey değişti. Bir kere eğer pozitif ve güler yüzlü, enerjik bir insansanız bu gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. O zaman işte ekibin enerjisini siz yönetiyorsunuz ve sizin istediğiniz gibi oluyor. Bu gerçekten çok güzel bir duygu. En güzel tarafı bu diyebilirim. Eğer sorumluluk sahibi biriyseniz, yani sorumluluk almayı seviyorsanız da çok güzel. Çok güzel tarafları var. Çok eğlence tarafları var. Çok yorucu tarafları da var. Ben sadece bu videoda sizlerle bu duyguları biraz paylaşmak istedim. Neler yaşadım, hangi aşamalardan geçtim. Çok uzun bir süre oldu aslında. Bunu sizlere duyurmamıştım. Hem de sizlerle de bunu paylaşmak istedim, bu güzel duyguyu. Umarım sizler de hangi şirkette oluruz bilmiyorum, belki karşılaşır mıyız bilmiyorum ama bu mesleğe girerseniz belki de birlikte uçacağız bir gün. Hiç belli olmaz. Umarım sizler için de faydalı olmuştur bu video, yol göstermiştir. Bu işe başlayacak olan insanlar için bile dediğim gibi sonrasında bu geçtiğiniz aşamalardan gene geçiyorsunuz aslında. O yüzden öğrenmek her daim devam ediyor. Hiçbir zaman durmuyor. Kendinizi her daim geliştirin. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi mutlaka unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.